Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk Topskin bakiye kodu veriyorum.
Aslan ödül.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz. Ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selam, yeni bir Topskin videosuna daha hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Site şu anda kurtlar sofrası abi. Herkes yukarıda bıç çıkartıyordu. Ben biraz geç kaldım kasa açmaya, sizlere gösteremedim. Ama tabii ki bu videomuzda da birinciliği alacağız. Kasa açarak en iyi şekilde katlamaya çalışacağız. Tam 350 dolarlık bakiyemiz var önceki videolarımız gibi. Daha fazla uzatmadan günlük bonusumuzu açarak videomuza girişimizi yapalım. Günlük bonustan çok da iyi bir şey gelmedi. 20 dolar yüklersek 1 dolar ve 9 dolar arasında bedava bir skin kazanacakmışız. Sizler de o yüzden her gün günlük bonusunuzu kullanmayı unutmayın. Baktığım zaman yeni kasa gelmemiş, hatta bu gelmiş. Thomas diye Tom kedisini koymuşlar. İsmi de Thomas. O yüzden şundan bir 4 tane açacağım. Yani 1 dolarlık fiyatı var ama yani sizlere göstermek istedim. Çok da açacağım bir kasa değil açıkçası. Son bakiyem kasa. Ben bu kasadan yine açmam. Çünkü 40 sent abi, katlatmaz yani. Gelin bundan sınırsız açın, yine bunlardan çıkartamazsınız. Yani en azından ben çıkartamadım. Ama sizler tabii ki şansınızı deneyebilirsiniz. Bir 4 tane daha açtık. Güzel bir şey çıkartamadık. Hemen gelelim bedava kasalarımızda bir açalım. 6 dolar bakiye yüklerseniz bu bedava kasadan 3 tane açabiliyorsunuz. Şimdi biz bir tane açtık. İkinciyi de açtık. 2 dolar geldi. 2 dolar da buradan 4 dolar sadece bu kasadan kazanmış olduk. Onun dışında bir bedava kasamız daha var. Hatta 4 tane daha var. Bunu da 26 dolar yatırdığınızda açabiliyorsunuz. Maalesef bundan battık. Şimdi 3. bedava kasaya geldik. Bunu da 40 dolar yükleyince açıyorsunuz. 5 dolar geldi. Hiç fena değil. 4. ve 5. kasalar bizim için önemli. Şimdi bu kasayı 138 dolar bakiye yatırdığınızda açabiliyor musunuz? Açtık. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Gele gele maalesef MP5 geldi. Orion gelseydi güzel paraydı ama maalesef çıkartamadık bu videoda. Şimdi en sevdiğim, en heyecanlandıran 5. bedava kasamızı açtık. Bunu açabilmeniz için tam 350 dolar bakiye yüklemeniz gerekiyor. O yüzden çıkan itemler de bayağı pahalı olabiliyor. Neo Noir geldi. AK-47 gelse çok daha iyi olurdu ama 35 dolar sadece bu kasadan gelmiş oldu bize. 395 dolarlık Top Knife kasası açmaya başlıyoruz. Birinciden güzel bir şey elde edemedik. İkinciyi yavaş açacağım. Geçen bıçakları hep beraber görelim diye. Bakalım buradan güzel bir şey elde edebilecek miyiz? Tak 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 tak. Yine bir bıçak gözükmedi. O yüzden hemen bir hızlı açım yapıyoruz. Tak diye koyduk. Yine gelmedi. Bu sefer beşli yavaş açım yapacağım. Çünkü bıç çıkış anını görmek istiyorum. Hadi abicim bak, o kadar geçiyorsun geçiyorsun.
Ulan Karambit Stain geldi zannettim ama gelmemiş. Bir 5 daha hızlı açtık. Yine gelmedi. Şu anda 80 dolar da değil. Yani 110 dolar falan zararımız var. Tamam, kurtardık. Hatta 90 dolar da üstüne koyduk. Bu Navaja Knife'ı satacağım. Bayonet kalacak. Onun dışında bu çöp skinleri de satalım. Zaten birinciliğe de oturduk. Süper gidiyoruz. Şimdi eldiven kasası açacağız tabii ki de. Dörtlü bir yavaşından açalım. Kasanın nabzını ölçelim abicim. Güzel bir şey çıkmazsa hızlı açacağız zaten. Aynen, çıkmadı. Şimdi hızlı bir şekilde eldiven kasasından açmaya başlıyoruz. 4 tane açtık, gelmedi. Bir 4 tane daha açtık, yine gelmedi. Bir 4 tane daha. Oy! İki eldiven birden. Ucuz olmasına aldanmayın. Gayet iyi. Ama şöyle baktığın zaman kar edememişiz. Şu an kar ettik. Bu kalsın ya. Yani iki tane eldiven sattık. Bir tanesi de kalsın abicim. Devam edelim. 331 dolar bakiyemiz var. Aslan bunu beğendi tabii ki de.
Olur olur, yeriz yeriz.
Bu arada siteye bakiye yüklerken FBB kodumu kullanırsanız %50 bonus kazanıyorsunuz. Yani 100 dolar yükleyecekseniz 150 dolar bakiye ile kasa açma şansına erişebilirsiniz. Lütfen FB kodumu kullanmayı unutmayın. Hemen şu sonundaki 31 doları silmek adına gelelim, bir de Top Covered açalım. 2 dolar mı? 30 dolar bizi tamam sevindirdi. Bir tane daha açtık 8 dolar. Bir tane daha açtık 16 dolar. Bu videoya hiç kontrat yapmadığımı fark ettim. O yüzden şöyle 50-60 dolar üzeri gelirse çok tatlı bir kontratımız olabilir. 14 dolar geldi. Bir tane daha açıyorum 13 dolar. Evet, bugün bu Top Covered'dan yana şansımız gülmeyecek gibi gözüküyor. Çünkü her açımızdan battık. Gerçekten normalde bu kadar batmazdık ama her açımdan şu anda batmaya gidiyoruz yani. Yapacak bir şey yok. 15 cent nedir lan? Oğlum biz bu kasadan 50 dolar falan alıyorduk. Nerede onlar? Nerede oğlum, bitirdiniz mi lan kasayı? 12 dolar. Bir tane daha açtık. 22. Son olarak 10'lu açıyorum. 34 dolar. Sonumuz bu olmamalı ya. Vallahi sonumuz bu olmamalı. Şu an 100 dolar kaybettik tek bir kasada. Bir tane daha açtık. Bir tane daha açalım o zaman. 23 dolar. Abi niye bundan güzel bir şey çıkmıyor? Yani beni hırslandırdı bu kasa. O yüzden açmaya devam ediyorum şu anda. Tak. 5 dolar. Galiba bütün şansımızı diğer iki kasada kullandığımız için bu kasadan yana yüzümüz gülmüyor. Ama olsun. Son kez açıyorum ya. Harbi sıkıldım ama bak. Burada boş yapmak istemiyorum. Ne? Ananı sikeyim. 3 dolar kasadan 346 dolar avuk geldi. İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. Ben bu itemin 1400 dolarlığını CSGO.net'te çıkarmıştım. O gün bugünden sonra ilk kez aynısından çıkarıyorum. En iyi AUG skin arkadaşlar bu. Aynı zamanda en pahalı AUG skin'i. Mükemmel ya. Kalsın abi, edeceğimiz karın kat ve katını ettiğimiz için kalan bakiyemizi çarçur edebiliriz. Canı gönül rahatlığıyla. O yüzden geleceğim, Witcher açacağım. Çünkü Witcher kasası Bıçak kasalarından sonra en pahalı kasa 61 dolar. Hemen kontrata basacağız. Artık kontrat yapma zamanımız geldi çünkü edeceğimiz kârı ettik. Bundan sonrası keyfimize keder abicim. 23 dolar geldi. Witcher'a geldik. 4 tane daha açtık. 59 dolarda. Buradan geldi ya, 60 dolar üzerine kontrat yapmak istiyorum ama itina ile 59 dolar falan geliyor. Çıldırıyorum abi. Gerçekten çıldırıyorum. 16 dolar geldi. Bir 4 tane daha koyduk. 20 dolar. İşte bu bizim batışımızdı arkadaşlar. Gerçekten bu bizim bitişimizdi hatta. 17 dolar bakiye kaldı. 17 dolara ne açsak ne açsak diye düşünürken tak bir tane ev açasım geldi. Ondan da battık. Bir tane daha açtık 12 dolar. Bir tane daha açıyoruz. 1 dolara kadar düştük. 3 dolar bakiyemiz kaldı. Hemen gidelim. Kendi kasamızdan açalım bir de. 1 dolara kadar düşmüş durumda. 2 tane açtık. Bundan da battık. Oğlum kendi kasamızdan da batacaksak yani. Neyse 97 dolarlık bonusumuz var hala. Onu da Captain Price'dan 4 tane açarak kullandım. 49 cent çıktı. Vallahi şu an bir şey satmak istemiyorum ama en azından bir tane upgrade yapabiliriz ya. Şu 66 doları 100 dolara basacağım. Aha da God Knife Slaughter'a koyduk. Bakalım elde edebildik. Bu kadar. Gerçekten güzel bir video oldu. Şöyle yükseltme değil de kontratlara gelelim. 350 dolarlık bakiyemizi 570 dolara kadar katlayabildik. Mükemmel bir AUG skin çıktı. O yüzden bayağı mutluyum çünkü bir iki sene olmuştu bundan çıkaramayalı. Çok tatlı oldu o yüzden. Sizler de yine bu kasalardan açmak için bakiye yüklemek isterseniz FB kodumu kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Sorma, bu hayat benim esir olmam sana. Evrende küçücük bu dünya bak, ama büyük lan o egondan. <laughs> Severim gelir bir anormal, gülerim gelir bir anormal. Ulan sana mı kaldı koca dünya? Bak dönüyor dönüyor bu devran.